6 Şubat depremlerinde hayatını kaybedenler için Kırşehir'de anma töreni düzenlendi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunulan programda Kur'an-ı Kerim tilavet edildi. Ardından AFAD'ın hazırladığı resim sergisi gezildi. Tören esnasında vatandaşlara çorba, ekmek lokma ikram edildi.
Bugün burada 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan, yüreğimizde derin yaralar bırakan depremin yıl dönümünde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmak ve deprem gerçeğine bir kez daha dikkat çekmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة. إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Bizleri nimetlerin en güzeli olan iman ve İslam nimetinden ayırma. Bizleri hidayet üzere eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, günahlarımızı affı mağfiretinle affeyle. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri bağışla ya Rabbi.
Çocuklar gelin bakalım, çorbaya gelin. Çocuklar. Hadi.